Adamlar artık gizlemiyorlar. Açık açık söylemeye başladılar. Kullandığı kelimeye bir bak. HDP, CHP'nin içinden çıkmış bir partidir.
Tarih böyle değil mi? Eğer biz CHP olarak Kürt sorununu yeterince algılayabilseydik, biz yeterince Kürtlerin dertlerine derman olabilseydik, bugün HDP diye bir partinin varlığına gerek kalmazdı. Bu bizim eksiğimiz oldu geçmişte. Biz bunu gördük, yaşadık. Şimdi bunu gördüğümüz için acaba nasıl bunu telafi ederizin peşine yıllardır düşmüşüz ve başarıyoruz.
Yönetiminin Kandil'e.
Tahir'in konuklarından CHP Parti içi eğitim sorumlusu Aytuğ Atıcı kararı değerlendirdi. Atıcı, HDP seçmeninin AK Parti'ye yakın olmadığını söyledi. Çok konuşulacak bir tespitte bulundu.
HDP geçmişte CHP'nin içinden çıkmış bir partidir.